Selam sevgili dostlar. Oy verdiniz, niyetinizi koydunuz. Ben de size niyetlendim. Yoruma geçmeden önce kanalıma abone olup beğeninizi unutmayın. Bakın burada hemen çok şık, saçları topuzlu ve güzel bir abiye giymiş. Hemen karşıda da bir beyefendi var ayrıca. Bayanlar, aşk hayatınızla alakalı karşılıklı uyum, romantizm ve sizdeki zerafeti görmekteyim. Bakın zerafetinize. Kendinizi toparlayıp geçmişinizi de tamamen hatırlamadan çok güzel ve kalıcı bir döneme giriyorsunuz. Evlenme teklifi de alabilirsiniz. Duygularınız tek taraflı olmadığı bir gerçek. Bakın komple baktığınız zaman çok ortada bir çiçek var, bir gül ve çok yakınlaşmış bir durumdasınız. Bence yeni güzel, kıymetini bilecek bir aşk ya da yeni bir şans vereceksiniz. Ama her iki şıkta olsa da olmasa da yine de her iki şıkta da dediğim gibi eskiye de şans verebilirsiniz. Yeni bir adım da atabilirsiniz. Her ikisi de sizin yüzünüzü güldürecek. Bu konuda mutlu olacaksınız. Hemen bu tarafta iş konumuna geçince bakın iki tane nasibiniz ve fare. Falda fare görmek ya kavganın sembolüdür ya da sağlık problemidir. Burada şu anki iş ortamlarında veya daha önceki iş ortamında sizi manipülasyon yapan, size olumsuz sohbetlerde bulunan bakın birileri var. Arkanızı döndüğünüz zaman hemen dedikodu yapıyorlar. Yani sizin ayağınızı kaydırmaya çalışıyorlar. Ve siz de artık bundan dolayı sıkılmışsınız. Belki de işinize ara vereceksiniz. Önce bir duraksama gibi bir şey hissediyorum. Yani bir dönem. Daha sonra sanki kader durmuş, kısmet kapıların kapalı, birçok yere başvurmuşsun, çok niyet edilmişsin ama bir türlü olmamış. Bakın burada da cambaz var. Bakın cambazın üzerindesiniz. Cambaz gibi bakın. Evet. Sonra birden, hatta şöyle de söyleyeyim, şurada da bir atlı karınca var. Bakın üzerine binmiş bir vaziyettesiniz ve üstünde de bir cambaz. Birdenbire hayatınız değişiyor.
Atlı karıncanın üzerinde cambaz gibi dengede bir figür tabii ki orası. Bir dengede çok zor, meşakkatli bir yoldan sonra sabrınızla, inancınızla, tırnaklarınızla kaza kaza en güzel yere geleceksiniz. Bu geleceğiniz yol kolay olmayacak. Birazcık sıkıntılarla karşılaşacaksınız. Belki maddi anlamda da yine sıkıntı çekeceksiniz. Ama pes etmeyin, mücadele edin. En güzel işi bulacaksınız. Bakın cambaz gibi en üsttesiniz. Bakın evet, altta da bir atlı karınca, iş konumunda da en güzel işi bulacaksınız. Az bir sabır var. Hem aşk hem iş iyiye doğru gidecek. Beni takipte kalın. Beğeninizi de lütfen unutmayın. Yine görüşmek üzere. İyi akşamlar.